Yasaktır.
O adı kapıda bekliyorsun.
Gerçekten geri zekalıyım tek gerçekten. Artık diyecek ses bulamıyorum. Neymiş?
Bugün Kader'le ilgili bir video çekeceğim. Hatta şu an bu videosuna da baktım. Canım bak, bu videoyu ben senden çalmadım. Hatta silmişsin bile onu. Silmişsin. Bak tamam mı? Bak biz bu oyunda oynuyoruz. Tamam, geliyorsun. Bizim yaptığımız karakteri yapıyorsun.
Bu arada canım, ben senin hareketlerini yapmıyorum. O gıcık arkadaşının da hareketlerini yapmıyorum.
Ve hatta dur, neydi? Ben sana böyle bir video çekmedim. O zaman da
Lazım gördüğünüz gibi ve
Ve bunu iyi ki de çekmişim. Bir de ben senden o videoları yapmıyorum, çalmıyorum. Tamam bak, bir de bunları da şarkıyı ben yaptım. Tamam mı, ben hatta sana gösterebilirim.
Bu yüzden
Şarkıyı ben yaptım değilsin ben.
Buradan tarlamda beni ayırmaya çalışanlara sesleniyorum. Kimse bizi ayıramaz, anlıyor musunuz? Kimse bizim aramıza
Ay, hatta bunu ben yaptım, tamam mı? Değil arkadaşlar, bu benden çalıyor ya, yapıyor ya, öyle değil. Hatta ben sana şu an o videoyu da gösterebileyim ki hani ya şey dedim, o videoyu ben senden çalmadım. Hatta ben artık bütün sırrımızı açıklayacağım. Arkadaşlar biz Kader'le uzun süredir barıştık yani. Demin biz Roblox'ta işte bana hep yapıyordu ki ölüm şakası, ben de onu hep hastaneye falan getirdim. Bu da yaptık bana Filiz işi falan şeyi yaptı bana. İşte şu an o mesajları ben size dinleteceğim. Şöyle bak. Arkadaşlar şu an bakın.
Ne oynuyorum ama kimse söyleme. Tamam şimdi. Bu arada seni engelliyorum sürekli çünkü şey
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu o çekmeden önce evet biz arkadaştık onunla. Yarım saat sonra ben bu videoyu görüyorum ve onunla küsüyoruz. Yani arkadaştık.
Yani böyle.
Arkadaştık. Şimdi değiliz arkadaş. Bir de ben senin hakkında söylesem burada şey çıkar. Ne arkadaşlar? Çok yapma kendini sen.